Tekrarlanan yedi ne olabilir? Kur'an'ın Hicr Suresi 87. ayetinde şöyle denir. Ve andolsun ki biz sana, tekrarlanan yediyi ve büyük Kur'an'ı verdik. Hicr 15, 87. Uyarı, hatırlatma. Bu metinlerde yer alan görüş, yorum ve çıkarımlar, beşeri çabanın bir ürünüdür. Lütfen her ifadeyi Kur'an'ın bütünüyle değerlendirin. Ayetlerin rehberliğinde tartın, ölçün ve doğrulayın. Hakikatin tek ölçüsü Allah'ın kitabıdır. Yanlış varsa bize, doğru varsa Allah'a aittir. Diğer kategorize edilmiş yazılarımıza aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Konu başlıkları. Yazımıza devam edelim. Kur'an'ın Taha Suresi 99. ayetinde. İşte böylece geçmişlerin haberlerinden sana anlatıyoruz. Gerçek şu ki sana katımızdan bir zikir verdik. Geleneksel tefsirde bu ifade Fatiha Suresi olarak yorumlanır. Çünkü Fatiha 7 ayettir ve her namazda tekrar edilir. Ancak kelimenin kökü olan sena, katlamak, tekrar etmek anlamı taşır. İse çoğul olup tekrarlanan şeyler demektir. Kur'an'da sıkça geçen ve ibret alınmaz ve istenen geçmiş kavimlerin anlatımları Taha Suresi 99. ayet ile uyumludur. Kavim, Nebi, teması, Nuh kavmi, Nuh, S. Uyarı ve tufan, Ad kavmi, S. Güç ve kibir, Semud kavmi, Salih, S. Mucize ve nankörlük, Lut kavmi, Lut, S. Ahlaki sapma, Medyen halkı, Şuayb, S. Ekonomi ve adalet, Mısır halkı, S. Zulüm ve firavunluk, İsrailoğulları, Musa, Davud, İsa, S. Vahye isyan ve tevbe. Bu kavimlerin anlatıları sürekli tekrarlanır. İbret vesilesidir. Kur'an'la birlikte son nebiye aktarılmıştır. Seb'an 7. Kur'an'daki bazı yapılar simgeseldir. 7. Tamlık ve döngüsellik ifadesidir. Bu kavimlerin anlatısı, Kur'an'da adeta tekrarlanan bir motif gibi yer alır. Bu haberler aynı zamanda Nebi'ye yüklenen mesajın boyutlarını da içerir. Sonuç, tekrarlanan 7 ifadesini, Nebi'ye haber verilen geçmiş ümmetlerin 7 büyük tarihi örneği olarak yorumlamak mümkündür. Bu bakış, Kur'an'ın sadece değil, anlatı örüntüsü ve mesaj yoğunluğu açısından da ritmik olduğunu gösterir.